İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemin dördüncü ilkesi hukukun üstünlüğü ve tam bağımsız, tarafsız yargıdır. Çünkü bize göre bağımsız ve tarafsız yargı Türkiye Cumhuriyeti'nin her vatandaşının sahip olduğu en büyük teminattır. O nedenle iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemde milletimizin her bir ferdi şerhsiz, şartsız kanun önünde eşit olacak. Suç işlediği takdirde bağımsız ve tarafsız yargı önünde hukukun üstünlüğü prensibi uyarınca adilce yargılanacak. Hiçbir suç cezasız kalmayacak ama bu ülkenin hiçbir vatandaşı da sahte delillerle kişiye özel suç icat edilip cezalandırılmayacak. Geç gelen adalet, adalet değildir prensibi ışığında ceza yargılamasında soruşturma evresinin daha etkin, güvenilir ve hızlı olmasını sağlamak adına yalnızca soruşturma evresinde görevli olmak üzere adli kolluk sistemi kurulacak. Adil yargılama için hakim teminatı bir mecburiyettir. Çünkü adil yargılama ancak bağımsız ve tarafsız mahkemeler eliyle yapılabilir. Bağımsız ve tarafsız mahkeme de ancak hakiminin bağımsız ve tarafsız olmasıyla mümkündür. O nedenle yargı bağımsızlığının ilk şartı da hakim teminatının sağlanmasıdır. Mevcut sistemde Cumhurbaşkanı ve bakanlar birçok hukuksuzluğa seyirci kalıyor. Yürütme organı siyasi demeçleriyle tutuklama ya da serbest bırakma kararları üzerinde açıkça etkili oluyor. Böyle hukuk olmaz. Böyle adalet sağlanamaz. Türkiye bu adaletsizliği daha fazla taşıyamaz. İşte o nedenle iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemde Türkiye bu utançtan kurtulacak. Anayasa hakim ve savcıların coğrafi teminatını sağlayan anayasaya hüküm konulacak. Aynı zamanda Hakim ve Savcılar Kurulu'nun yapısı ve üye atama sistemi de değiştirilecek. Mevcutta Hakim ve Savcılar Kurulu açıkça yürütmenin etkisi altına giriyor. Çünkü üye seçimlerinde inisiyatif partili Cumhurbaşkanı ve partisinin elinde. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemde Hakim ve Savcılar Kurulu en az beşi kadın olmak üzere on beş üyeden oluşacak. Adaylar yargı kurumlarımız, barolar, üniversiteler tarafından önerilecek ve Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından üye tam sayısının en az üçte ikisinin oyuyla seçilecek. H S K üyeleri bir kez seçilecek ve görev süreleri beş yıl olacak.
Adalet Bakanı ya da onun adına Adalet Bakanı Müsteşarı kurulun gözlemci üyesi olarak toplantılara katılabilecek. H S K Başkanı kurul tarafından gizli oyla ve üye tam sayısının salt çoğunluğunun oyuyla seçilecek. Değerli milletvekilleri, bir ülkenin yönetimindeki en önemli unsurlardan biri de anayasayı ve yasaları muhafaza etmek, uyulmasını ve uygulanmasını sağlamaktır. Bu çerçevede Anayasa Mahkemesi bir ülke için hayati öneme sahiptir. Yerel mahkemelerin Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını yok saydığı bir yönetim sistemi sürdürülebilir olamaz. İşte bu nedenle iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemde Anayasa Mahkemesi üyelerinin seçimi de yeniden düzenlenerek siyasetin vesayetinden kurtarılacak, bağımsızlığı sağlanacak. Çünkü bu hayati fonksiyonun sağlıklı ve adil bir şekilde yürütülebilmesi Anayasa Mahkemesi'nin yapısı ve üye seçimleriyle doğrudan ilişkilidir.